Hepinize merhaba arkadaşlar. İki Kafadar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla beraber karşınızdayım. Bugün Zula Battle Royale oynayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım abi başlayalım. İnşallah güzel birincilikli bir video olur. Sakızlı köyüne atlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Böyle de işaretleyeyim ya. Kaldır veya atacağım belli zaten abi. Bir tane neyi koyuyorum ki? Hadi ne kaldır? Heh. Hadi abi inşallah güzel birincilikli videolar arkadaşlar. Burada arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Ömer de arkadaşlar şeyden mobilden videolar çekmeye başladı. Ben de PC'den artık yeni videolar atmaya başlıyorum. Konumuzu çözmeye başlıyorum. Biraz daha yavaş konuşayım anlayacağınız şekilde. Yani ya, güzel Battle Royale arkadaşlar, seversiniz diye düşündüm. Ama biraz böyle bir hafif kasmalar var oyunda. Yani böyle yeni güncellemeler getirdiler. İnşallah güzel beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten Ömer'le beraber uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Yani müzikle eğlenceli falan bir şeyler yapmaya çalıştım. O videoları da izlemeyi unutmayın arkadaşlar lütfen. Hem PUBG'de yaptığım müzikle eğlenceli bir maç, hem de Zula'da yaptım. Onları da izlemeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel müziklerle beraber güzel bir maç oldu. Farklı bir deneyim oldu arkadaşlar. Hadi bakalım abi inelim. Haydi. Birincilikte güzel videolar inşallah. Farklı şeyler yaşamayı düşünüyoruz inşallah. İnşallah farklı şeyler yaşarız daha doğrusu. Hadi abicim yani. Adam gibi loot verdi ama Mekon'un şu anda gayet iyi, fena değil yani. Hadi bakalım abi. Bu arada ben adam atladı diye gördüm ama bilmiyorum, darlamasınlar bizi o yüzden biraz temkinli ya. M3'ün yanında abi Allah aşkına 762'nin ne işi var ya? MPX arkadaşlar bu arada MPX yani ben bazı videolarda izledim, bayağı güçlü bir silah bak. Yani size cidden cidden tavsiye ederim yani arkadaşlar. Cross Factor bırak abi, al şunu. Güzel. 9 mm. 90'la yakın mesafede, uzak mesafede de iş yapıyor ama fazla yapmıyor. Hemen abi al şunu Mehmetçik buraya, al al al. MPX'ten daha güçlü sonuçta. 762 aşağıda 762 vardı, bir dakika şunu açayım da ilk önce. Burada var ben şükür. Hadi be abicim ya, açıldı ya, ne kadar uzun sürüyor ya. Bu ne abi ya? Bu mu çıktı Allah aşkına ya? Ya 762 aşağıda da vardı, güzel biriktirdik, hadi abi. Hemen çık buraya al. Tamamdır abi. Lazım bu çünkü. Hadi bakalım. Bu arada alanı da vermiş.
Hadi be abicim ya. Allah'ın da verdi zaten. Devam edelim. Hızlı hızlı koşmamız lazım abi zaten. Etrafımıza bakın, benimle beraber koşan var mı? Hızlı köyünden arkadaşlar. Sağ salim çıkmaya başardık. Allah'ın izniyle. Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten emek veriyoruz ve uğraşıyoruz arkadaşlar. Sizden bunun için desteklerinizi bekliyoruz. Emeğimizin karşılığını vereceğinizi biliyoruz. Lütfen ben pistten farklı şeyler denemeye başlıyorum. Çünkü mikrofon olmadığı için arkadaşlar. Oyun oynarken yani şey neydi, bilgisayarı mikrofona uzaklaşmak zorunda kalıyorsun. Bu yüzden de sesimizde sıkıntı oluyor. Ben de bu yüzden uzun videolar atmıyorum. Kısa videolar atıyorum ama şimdi deneme bir farklılık olsun. Yani yakından bir şeyler denemeye çalışıyorum ama inşallah beğenirsiniz. Hadi bakalım abi. Niye almıyor ya? Hadi al. Hadi. Çantam mı dolu? Evet doluymuş. Şu 45 mermi bende ne işi var lan? Ben ne zaman aldım bunu? Şimdi abi alalım şu sağlık kiti falan filan, bunları almam lazım. Al abi. İlk önce 7.62. Of. Mehmetçik burada bayağı verme varmış. Nasıl alamıyoruz ya? At abi şu bombayı. Al şunu. Güzel tamam. Hadi bakalım abi haydi. Arkadaşlar lütfen bakın. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten uğraşıyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum arkadaşlar PC'den. Sizden de desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Zula Battle ne istiyorsunuz yazın ya. Bir hafta çekecektim arkadaşlar. Kayıt yaptığım için herhalde şey oldu. Oyun biraz kasmaya başladı. Hadi bakalım abicim ya. İnşallah güzel. Güzel. Allah Allah. Nerede lan bu? Hadi abicim ya. Sağlık kitini al abi. Bombayı alma. 9 milimetre. Allah Allah. Nerede abicim bunlar ya? Hadi abi adam yok mu ya? Alana gireceğiz. Alana girdik abi. Neredeler bunlar? Aha airdrop düşüyor. Airdrop düşüyor. Vallahi airdrop düşüyor abi. Şu tarafta görüyor musunuz arkadaşlar? Hadi bakalım abicim ya. Neredesiniz? Neredesiniz abi ya? O ne lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar ya görüyor musunuz? Bu ne? Oha! Ne oğlum? 1000 tane airdrop düşüyor lan. Arkadaşlar bunun için video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuna. Ne? Hile mi oyunda? Allah Allah. Ne oluyor abi burada? Öf ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Kaç kişi var burada? Ne oluyor?
Oha. Sen ciddi misin ya? Al şunu abi. Onlar niye böyle? Arkadaşlar. Sık lan şunu, sık sık. Çok hızlı iniyorlar lan. Bir de bunlar hile olmasın. Ne bu, bot mu bunlar? Bot, oyunda bot yok şu anda. Aa, adamın silahı var. Aldım abi, güzel güzel. Devam edelim böyle. Ne oluyor abi, kim bomba atıyor? Arkadaşlar inanamıyorum. Şu olanlara bakın. Abi bunun için lütfen kanala abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın abi. Daha ne olsun ya. Bunlar niye böyle geldi? Onu farklı bir yerine falan mı getirdiler? Hile mi bu ya? Anlamadım. Ne bu? Bir de tek taş oluyor bunlar. Böyle bir saçmalık olamaz normal airdroplarda. Bu ne abi? Alalım abi şunu, 49 50 bir şey fark etmiyor mu olsun. Niye böyle bunlar geldi abi? Arkadaşlar siz biliyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Yani bunun üstüne bir beğeni patlaması yaparsınız herhalde. Görmediniz mi adam bunu? Şaşırmaktan adamları da sıkamadım ya. Bu ne abi?
Ablacığım ya. İyi hadi görüşürüz. Helal olsun. Dikkat edin kendinize.
Allah Allah. Neyse arkadaşlar lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ve video kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ömer'le birlikte gerçekten önem veriyoruz bunlara. Bir şey yapmaya çalışıyoruz. Ses sıkıntısı var biliyorum. Düzeltmeye çalışacağız. Al abi şunları, al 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 al. Yine aynı şey oldu ha. Aa, yine aynı şey oldu. Yine adamlar toplandı. Ne abi bunlar hile mi ya? Bak iki tane bu sefer de üst üste düşüp. Bak hile yani, garanti hile bunlar büyük ihtimalle. Ben çalışacağım da. Hileler büyük ihtimalle, korkuyorum abi ya. Bakayım. Bana sıkıyor. Ne oldu lan? Ya abi hayır ya. Video beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Olsun.